Bu oyuna başlamadan önce hayatımda birçok kız vardı. Kardeşim bana on kere dedi Knight Online pişmanlıktır. Sonunda bir çar açtım Devil Dragon diye. Başladım kasmaya, başladım kasmaya. Günlerce kosp kullanmadım. Sonunda elli dokuz olmuştum ve Andream yolu gözükmüştü bana. Çıktım Andream'a, baktım olacak gibi değil. Başladım Kospa. Kospa başladım ama keşke başlamaz olsaydım. Çarım bir kere ban yedi. Olmadı ikinciye yedi. Şimdi çarım hala ban. Hırs yaptım. Bıkmadım, usanmadım. Kendime yeni çar açtım. Şu anda kırk levelim. Olsun, gülmeyin. Biliyorum şu anda bana güleceksiniz. Ama kırk level olmak da ayrıcalıktır. Geçenlerde sevgilimden ayrıldım. beş yıllık ilişkimdi. Aha şu lanet olası oyun yüzünden. Göster. Hala minörlüyorlar beni. Hala. Ezik ezik apı slotlarda dolaşıyorum. Bu muydu benim hakkım? Bu muydu? Kaldık Windows görev yöneticisine. Ben vuruyorum onlar kase atıyor. Ben vuruyorum onlar kase atıyor. Kardeşim demişti ama bana başlama bu oyuna diye. Ne yapalım dedik, bir kere başladık. Paramız olmadı, G B çektik. Gün geldi premium çektik. Gün geldi üç tane busla pazar yaptık. B D V girdik, kaos girdik. Kesildik, kestik. Baktım olmadı, bir tane Old Belt aldım. Sağlam <laughs> değil ama olsun.
Ya insan bari Iron Man falan der de.
Gülmeyin baba, Old Belt de sağlam bir itemdir. Dediler ki bana çarını güzelleştir. Gittim iki tane E M aldım.
Oğlum adamlar taşa mı geçirecek, E M biten mi diyecek adam.
Baba çıkıyorum çıkıyorum kesiliyorum. Çıkıyorum çıkıyorum kesiliyorum. Adamın spike'ının yarısı boşa kaçıyor. Bu dedim böyle olmayacak. Başladım çarı dizmeye. Başladım çarı dizmeye. Dizsem ne olacak? Gene kesiliyorum, gene kesiliyorum. Player'lık yok kardeşim. Adam bir malis bir devre tamam. Kaçamıyoruz. Dediğim gibi Knight Online pişmanlıktır. Bence bulaşmayın kardeşler. Benden size tavsiye.